Orkun Kökçü, Beşiktaş'ta etkinliğini hissettirmeye başladı. Gizli kaptan önce Zeki Amdouni için devreye girdi. Sonra Kerem Aktürkoğlu'nu aradı. Huzur Beşiktaş'ta dedi. Şimdi de Tyrell Malacia için çalışıyor. Ancak bu kadarla da sınırlı değil. Orkun kendisi gibi Hollanda doğumlu olan Başar Önal için de scout ekibine bilgi verdi. Sezona mükemmel şekilde başlayan iki bin dörtlü oyuncudan yeni Ferdi Kadıoğlu yaratabileceklerini anlattı. U yirmi bir milli takım oyuncusu genç ve potansiyeli olan Başar'ın sol kanatta rotasyon oyuncusu olabileceğini savundu. yirmi bir yaşındaki Türkiye U yirmi bir milli takım oyuncusu da olan Başar, Hollanda Ligi'ne bu sezon iki maçta iki asist yaparak başladı. Geçen sezon ise otuz üç maçta bir gol iki asistle oynamıştı.